Merhabalar, umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yine karşınızda bir Sony laptop var. <laughs> Ben Sony laptopları çok seviyorum. <laughs> Bende çok özel yerleri var. Özellikle bu laptopun bende çok özel bir yeri var. Ee, bu laptop da aynı şekilde abimden geldi arkadaşlar. Bu abimden gelen üçüncü laptop. <laughs> Söz veriyorum sonuncusu. Ee, sonuncusu ve bende en çok özel yere sahip olan laptop. Çünkü ben bununla çok fazla vakit geçirdim. Çok fazla oyun oynadım. Hemen açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski bir laptop. iki bin on ikiden kalma. Ee, hani on yıllık. İşte Windows sekizde falan gelmişti. Ee, ve bütün eski laptoplarda olduğu gibi tabii ki bataryası ölü ve bunun çalışmıyor. O yüzden bunu takıyoruz. Hemen açalım. Ee, size ilk başta hemen göstereyim. Şuradaki görüyor musunuz şurası? Burası benim eserim arkadaşlar. Bu burası. Burası böyle. <laughs> Burası Call of Duty oynarken oldu. Skyrim oynarken oldu arkadaşlar. Öyle diyeyim. Ben bu bilgisayarda o kadar çok oyun oynadım ki. Abimden almıştım üniversite yıllarında. Ee, işte iki bin on beş iki bin on altı yıllarındaydı. En son bunda oynadığım oyun City Skylines'tı ve artık onu kaldırmıyordu. Ondan önceki oyunları oynamıştım. En çok oynadığım oyun dediğim gibi Skyrim, Call of Duty, e, sonra BioShock, BioShock Infinite, BioShock iki. Onları çok fazla oynamıştım. Ee, genel olarak bilgisayardan daha hiç bahsetmedim. Ondan bahsedeyim öncelikle. Biraz geri alayım şu, heh, şöyle alayım. Arkadaşlar bu bilgisayar, e, Sony'nin tam, e, ismini bilmiyorum ama dört çekirdeğe sahip i yedisi, e, olan bir bilgisayar. Hatta bu dört çekirdek arkadaşlar sekiz tane mantıksal çekirdeği var. İsmini de söyleyeyim bu arada. i yedi otuz altı otuz iki Q M. Q serisi biliyorsunuz iyi bir seri. Yani yüksek, e, olan bir seri. Gördüğünüz gibi dört çekirdeği ama sekiz tane mantıksal çekirdeği var. Hani bu sekiz mantıksal çekirdek ta iki bin on altı iki bin on yediye kadar gelmemişti aslında Intel'in mas-, masa üstüne. Hatırlıyorum ben i beş yedi bin dört yüzde mesela dört çekirdek, dört mantıksal çekirdek vardı. sekiz, sekiz mantıksal çekirdek yoktu. sekiz bin dört yüzde falan geldi yani. Hatta dokuz binde mi ne geldi? Yani bu aslında bayağı yüksek bir, e, işlemciye sahip zamanına göre. Ekran kartı da A M D'nin H D yedi bin beş yüz yedi bin altı yüz serisi diye geçiyor ama yedi bin altı yüz elli M serisi, ben baktım internetten. iki gigabaytlık D D R üç bir, e, RAM'e sahip. E, yani benim işimi o zamanlar görüyordu. Bayağı iyiydi yani. Genel olarak bu bilgisayarın her şeyi çok iyi arkadaşlar. E, buna S S D takıldı sonradan. Normalde H D D'si vardı beş bin dört yüz R P M. Bu bilgisayarın, e, klavyesi falan var ya, gerçekten inanılmaz derecede iyi yani. Anlatamam, çok iyi. Buradaki tuşlar falan çok sert tuşlar var. Tak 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 açılıyor. Bakın sesi duyuyorsunuzdur yani. Bayağı iyi sesleri var gördüğünüz gibi. Ve ekranı da, e, Full H D değil, bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz, o zamandan kalma yani eski bir bilgisayar. Ve abi her benim incelediğim bilgisayar gibi bu benim <laughs> kullandığım bilgisayardan daha iyi bir ekrana sahip. <laughs> Zaten artık bu bir gelenek oldu yani. Öyle. Bu bilgisayar arkadaşlar yan tarafına bakarsak Ee, eski olduğu zaten buradan da belli oluyor. Gördüğünüz gibi V G A çıkışı var. H D M I var. Burada da U S B üç sıfır var. İlginçtir. Yani o zaman ilk yeni çıkmıştı galiba. Burada da üç tane U S B iki çıkışı ve burada da bir D V D var. E, D V D writer var. Ancak bunun yerine şu an H D D var. Genel olarak böyle arkadaşlar bu bilgisayar. sekiz gigabaytlık da RAM'e sahip, onu da söyleyeyim. Ee, şimdi arkadaşlar ben biraz geleceği yad edeceğim. Ve bu bilgisayarda BioShock olsun, işte Skyrim olsun, onları oynayacağım. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu an BioShock iki açtım. Ee, şöyle göstereyim. En yüksek çözünürlükte bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekizde açtım oyunu. İlk başta açtım tabii, yeni kurduğum için. Vallahi fıstık gibi oynatıyor. Gördüğünüz gibi. Ama bazen takıldığını da hissediyorum şu an. Biraz ayarları düşürürsek bence çok iyi bir şekilde oynayabiliriz. Zaten ben bu oyunu çok, e, akıcı bir şekilde oynadığımı hatırlıyorum yani. Biraz belki ayarları düşürmüşümdür. Ama çok da kötü gözükmüyor yani oyun. Gördüğünüz gibi. Ya bu oyun efsane bir oyundu ya. İnsanlar hep BioShock biri sever. Ben BioShock ikiciyim arkadaşlar. <laughs> BioShock iki ve BioShock Infinite yani benim favori oyunlarımdan onlardır. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde oynatıyor. Adonis Luxury Resort. Şimdi arkadaşlar C S G O'dayız. Ee, bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekizde ama en düşük ayarlarda oynuyorum şu an. Bakın, e, elli F P S'de, altmış F P S'de. Bakın bu işlemcinin on yaşında olduğunu unutmayın arkadaşlar. iki bin on ikiden kalma bir işlemci. Ama işlemci çok güzel yani, iyi. iki yüz F P S'de çıktı da oluyor ha. <laughs> Ama tabii ki kırk F P S, elli F P S. Şimdi yalan söylemeyelim yani. Zaten görünüyor yani. Aşağıda görünüyor. altmış F P S, kırk F P S'ye kadar indi de oluyor arkadaşlar. Ha, birisini öldürdüm. Şimdi o kadar ben Skyrim oynadım dedim. Skyrim açmasam olmazdı arkadaşlar. Ee, ama bu Skyrim Special Edition yani şey değil. Normal Skyrim değil. Ee, oyun biraz yavaş çalışıyor. Onu fark ettim şu an. Mesela elimi götürünce nasıl gösterebilirim onu? Şöyle göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Geriden geliyor. Böyle. <laughs> Ee, o yüzden çok iyi çalıştığını söyleyemem ama normal Skyrim daha iyi çalışıyordu. Belki biraz daha ayarları düşürebiliriz. Ee, ama her şey düşükte zaten şu an. Sadece, e, çözünürlük bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekizde. Ben bundan biraz daha iyi çalıştığını hatırlıyorum Skyrim'in. Belki ben çözünürlüğü de düşürmüşümdür o zaman. Ee, ama yani bunda oynuyorduk. Çok da güzel oynanıyordu vallahi. Şöyle biraz ateş şey yapalım. Ama beklediğimden kötü çalışıyor. Yalan söylemeyeyim yani. Evet arkadaşlar, Call of Duty Modern Warfare ikideyiz. Mükemmel çalışıyor. Zaten bu oyun iki bin on dokuzda, e, iki bin dokuzda çıkmıştı pardon. Hemen bizi tabii ki vurdular. Ama oyun mükemmel çalışıyor yani hiçbir sıkıntısı yok. Ekim ya da Kasım'da, e, bu oyunun yenisi Remastered'ı çıkacak.
Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde çalışıyor. Ben bu oyunu da zaten defalarca oynadım. Ha bu arada bu oyunu yayında da oynuyoruz arkadaşlar. Eğer gelirseniz beraber oynarız, eğleniriz. Şimdi de Cities Skylines'ı açtım. Düşük ayarlarda bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekizde. Hatırladığımdan daha iyi çalışıyor arkadaşlar bence. Belki oyuna optimizasyon falan gelmiştir. Çünkü ilk çıktığında falan ben bu oyunu indirmiştim. Bakmıştım. Tabi o zamanlar korsandı. <laughs> Evet, biraz optimizasyon gelmiş gibi. Çünkü bu durumda oynanabilir yani. O zaman ben hatırlıyorum. E, bayağı piksel piksel kare kare oynuyordu yani. F P S çok düşüktü. Şimdi gayet oynanabilir düzeye gelmiş. Evet. Bu da bir oyunun gelişimi. İlginç de. <laughs> Evet, genel olarak böyle arkadaşlar. Bilgisayar iyi. Bence Sony e, keşke bilgisayar yapımını bırakmasaydı. Yani çünkü çok kaliteli bence. Çok güzel e, yapım malzemelerine sahip. Yani dış hatları da güzel aslında. Şöyle baktığımızda. Bu şey de çok güzel. Ben şu dış e, ne diyorlar ona? Doku da çok hoşuma gidiyor. Ama çok fazla ses çıkartıyor. Halen duyuyorsunuzdur belki sesi. Duyuyorsunuzdur. Öyle yani. Genel olarak bu bilgisayar hakkında diyeceklerim böyle arkadaşlar. Ee, benim için çok özel bir yeri olan, bayağı anılarla dolu ve gerçekten sağlam bir bilgisayar. <laughs> Ve bence halen Windows onda falan kullanılabilir yani. Linux veya başka bir işletim sistemi yüklemeye de gerek yok. Çok hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde çalışıyor. Çünkü zaten S S D de kurulmuştu. Öyle. Ee, genel olarak anılarımı anlattım. Ee, anılarımı paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.